Ben üniversite birinci sınıftayken benim babam kurşunlandı.
Babanız mı kurşunlandı?
Evet.
Neden?
Silahlı soygun.
Ha, Babanız ne iş yapıyordu, özür dilerim?
Benim babam kuyumcuydu.
Ha, kuyumcu kurşunlandı.
Evet.
Nasıl oldu?
Silahlı soyguna uğradı. Ve babam soygunculara karşı geldi. Direndi. Silahtan çıkan kurşunlardan bir tanesi babamın maalesef sırtına isabet etti.
Omuriliğe falan mı?
Evet.
Eyvah, sakat bir şey yani hani eyvah, eyvah.
Omuriliğe geldi ve ambulans geldi. Derhal hemen hastaneye götürdüler ve hastaneye giderken hiç kendinde değildi Ayşegül Hanım.
Ya
Tabii bu arada maalesef kuyumcu da soyulmuş oldu.
kuyumcunun soyulması bir yana da bir engeli kaldı mı sonra babanızın?
Kurşun omurilikteki kemiğe saplandı. Kemiğe parçaladı. Başından 2 tane ameliyat geçti ama maalesef yani hiçbir fayda vermedi. Yani babam sakat kaldı Ayşegül Hanım. Ve çalışamaz hale geldi.
Çok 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 geçmiş olsun tabii o dönem için başınıza çok ciddi bir şey gelmiş.
Teşekkür ederim.
Ne yazık ki ülkemizde böyle şeyler yaşanıyor yani kuyumcuların başına çok geliyor. Bir de kendini savunmaya kalktığı zaman zaten başına ne geleceğini bilemiyor.
Evet, maalesef.
Peki sonra ne oldu? Dükkanınız ne oldu? Kuyumcu dükkanınız falan ne oldu?
Dükkan kapanınca evimizin tek gelir kaynağı da kesildi. Çok zor zamanlardı.
Okulunuz ne oldu bu arada? Yani ne yaptınız? Okumaya devam mı ettiniz yoksa hani
Ben üniversite 2. sınıftaydım. Maddi durumumuz çok kötü olduğu için yani annem çalışmaya karar verdi. Fakat babam istemeye istemeye razı oldu. Çünkü yani yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ben de istememiştim ama sonuçta annem kendine göre bir iş bulup çalışmaya başladı ama Ayşegül Hanım yani yıllarca çalışmamış bir kadın yani düşünün ve artık yaş almış yani belli bir yere kadar daha sonra zaten yapamadı ve çıktı.
okulu bırakmak zorunda mı kaldınız yani siz?
Ben aslında bu dönemde
Şeydir bir de ben de biliyorum, ben konservatuar mezunuyum. Tıp fakülteleri ve konservatuarlar bu anlamda pahalı okullardır. Kitapları, gereçleri pahalıdır.
evet maalesef her şey çok pahalıydı, çok zordu.
Evet.
Şimdi babam, annem çalışamıyor, babam çalışamaz durumda. Akabinde çok kötü bir şey oldu. Benim abim vefat etti.
Ben şimdi abiniz destek olmadı mı hiç diyecektim. Aa, Allah rahmet eylesin. Sebep?
Abim sağ olsun vefat etmeden önce tabii ki onun da desteği oldu bize. O da evliydi, bir çocuğu vardı. Başka bir yerde çalışıyordu. Yani hani geliri orta halliydi. Hani ev Allah'tan kendimizindi. En azından hani faturaları ödüyordu.
Neden vefat etti abiniz?
Trafik kazası.
Çocuk kaldı, eş kaldı.
Evet.
Çok zor, çok zor. Peki abimin çocuğu vardı dediniz.
Evet.
Çocuk ne oldu? Yani anne yanınızda mı kaldı annesi?
Şöyle anlatayım ben hemen. Şimdi abim trafikte seyir halindeyken freni boşalmış tıra çarpıyor. Maalesef yengem de kazada, abim de ölüyor ve yeğenim ağır yaralı olarak kazadan kurtuldu.
Ah canım. Erkek kız yeğeniniz.
Tabii ki kız.
Kız, Allah bağışlasın. Büyümüştür tabii şimdi.
Teşekkür ediyorum. Büyüdü. Çok büyüdü. Çok zor zamanlardı. Tabii ki ne yapacaktık? Yani abim vefat ettikten, yengem vefat ettikten sonra yeğenimizi yanımıza aldık, yeğenimi. Çünkü yengemin ailesi kızlarının bu vefatından sonra travmayı atlatmak istediler. Bu acıyı unutmak istediler ve torununa bakmak istemediler Ayşegül Hanım. Biz aldık. Yeğenimle birlikte annem, ben, babam dördümüz birlikte yaşamaya başladık. Tabii ki sonuçta artık bir çocuğumuz oldu. Daha 3 yaşında.
Ay yavrum.
3-5 yıl sonra okula gidecek. Okul masrafları.
O zaman şimdi 20'li yaşlarda falan öyle mi o?
Ailemiz 23 yaşında.
Ay maşallah.
Hı hı.
Peki Egemen Bey bu hikayenin bu dönemde neresinde duruyordu?
O dönem çok fazla yanımdaydı. Hatta haddinden fazla, çok fazla üstüme geliyordu.
Hı hı.
Bana sakın okulunu bırakma. Yeter ki ben çalışırım, ben sana bakarım, yardımcı olurum demişti bana.
Maddi olarak da.
Evet.
Ne güzel.
Ayşegül Hanım, ben yani bana acıdığını düşündüm. Biz çok ciddi büyük bir kavga ettik. Bunun akabininde bir de üstüne bana evlenme teklifi etti.
Ne kadar sevmiş sizi ya.
İnanabiliyor musunuz?
Evlenmeyi düşünmediniz mi peki?
Hayır tabii ki. Nasıl düşüneyim Ayşegül Hanım? Bana resmen acıdığı için benimle evlenmek istiyor.
Ama işte o zaman öyle algılamışsınız ha.
Evet, ben öyle düşünüyordum. Yani öyle anladım. Yani o kim ki yani bana...
Çalışıyor muydu Egemen Bey o sırada? Maddi durumu nasıldı peki?
Egemen o zamanlar evet çalışıyordu. Bir turizm firmasında çalışıyordu. Ayrıyetten bir de part-time rehberlik yapıyordu Fransızcasından dolayı.
Tabii Fransa'da doğup büyüdüğü için değil mi?
Evet. Hı hı.
Hay Allah ya. Yani nihayetinde sizi daha evvel de sevmiş, sevmeye hep devam etmiş. Sizin için çok radikal bir karar vermiş, üniversiteye gitmemek gibi bir karar.
Evet.
Sizin yanınızda olabilmek için, sizinle aynı şehirde aynı havayı soluyabilmek için kalmış ve başınıza gelen şeyleri de bence çok üzülerek karşılamış. Bence size acımamış, size hep sevmiş. Düşünün bir de evlenme teklif etmiş ve siz... Ah ya.
Yani o dönemde evet bana maddi olarak çok destek,
Bence sizin o yaşadıklarınız var ya, yani hani ailenizin yaşadıkları diyeyim daha doğrusu. Ne yazık ki babanızın başına gelen talihsiz olay, ağabeyiniz, yengeniz, ailenizin durumu bence psikolojinizi bozmuş sizin o dönem. Yani bence doğru düşünememişsiniz o zaman Meltem Hanım. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
yani aslında öyle demeyelim.
Yanılmıyorum değil mi? Ne diyeyim?
Kendimi kapattım diyelim Ayşegül Hanım. Ben kendimi 23 yıl kapatmışım.
Evlenme teklifini kabul etmediniz, reddettiniz. Egemen Bey'in durumu ne oldu? Ne yaptı? Nasıl karşıladı bunu? Size karşı nasıl oldu sonra? Sonra ne yaptı? O ne yaptı? Onu merak ettim.
Gitti Ayşegül Hanım.
Efendim?
Gitti.
Gitti.
Evet. Bıraktı gitti.
Nereye gitti?
Fransa'ya.
Döndü.
Dayısının yanına.
Bir daha hiç
Hiç görmedim. Hiç görüşmedim.
ulaşmaya çalıştınız mı hiç? Yani ne bileyim, insan hani belli bir süre sonra bir şeyleri sindirir, başına gelenler biraz bir şeyler geçer ve ondan sonra aşıktım diyorsunuz sonuçta.
Evet.
O aşkını aramaz mı insan, değil mi?
Aklım başıma geldikten sonra aradım Ayşegül Hanım. Sosyal medyadan ona çok benzeyen birini buldum ve mesaj attım ona özelden.
Hı.
Ama hiç cevap alamadım. Bilmiyorum, belki oydu, belki değildi. Belki konuşmak istemiyordu, bilmiyorum.
Yıllar sonra mı yaptınız bunu?
Evet, yıllar sonra yaptım. Maalesef.
O gittikten sonra ne yaptınız?
Çok üzülmediğimi hatırlıyorum. Ama aslında çok üzülmüşüm Ayşegül Hanım.
Çok üzülmüşüm.
Çok üzülmüşüm.
O an fark etmemişsiniz.
Evet, bunu artık şimdi şimdi anlıyorum. Çok geç oldu biliyorum ama hatta gitmeden bir gün önce bana mesaj atmıştı. Yarın Fransa'ya gidiyorum dedi ve ben hiç cevap yazmadım. Çok kızgındım çünkü. Ve ertesi gün işe gitmek için evden çıktığımda apartmanın kapısında yine son bir hediye paketi süsü buldum. Siyah. Koparıp attım. Hiç düşünmeden. Çünkü çok öfkeliydim. Çok sinirliydim. Ben izin verdim gitmesine.
Aşk gelirse bir gün size gitmesine izin vermeyin. İzin vermeyin. Öyle kolay gelmiyor çünkü aşk. Bak biz Egemen Bey'e ulaştık.
Ne?
Ya. Egemen Bey burada. İstanbul'da. Ben şimdi onu aramaya gideceğim. Sakin olun Meltem Hanım, sakin olun. Hemen böyle bir... Ya Meltem Hanım. Ah canım. Hiç kolay.
Türkiye'de miymiş? Burada mıymış? Sevinçten ağlıyorum. Gerçekten.
Kolay değil tabii, hiç kolay değil. Onun acısı başkadır.
Ben sebep oldum. Ben izin verdim Ayşegül Hanım. Gitmesine ben izin verdim. Her şeyin farkına vardım ama çok geç. Çok geç oldu, çok geç farkına vardım. Her şey benim yüzümden. Ama ben bunu telafi etmek istiyorum artık. Onu tekrar kazanmak istiyorum. Haykırmak istiyorum onu, onu sevdiğimi söylemek istiyorum. Ertelenmiş bir aşkı tekrar yaşamak istiyorum.